Kimsin? Yuşa, senin katil olduğunu biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Panelden baktım.
E değilim ben.
Merhaba, kimsiniz?
Ben Zeyn.
Sen o sen?
Ben Zeynep.
Ay, Allah yardımcın olsun.
Niye öyle dedi ya?
Ben gidiyorum ya.
Kimse yok. Buraya tamam. Bir de şuraya bakın.
Eee ne oldu?
Nasıl yani? Kal abi.
Pencereyi kapat.
Kaan abi Whisper al, Whisper al.
Seni de duyuyorum.
<laughs> Herkesi duyuyorum. Arabik, İtali, Allah'ım seni. Ben ışık ışık istiyor mu?
Evet.
Bu. Bunlar da burada.
Bu odadan çıkın kimseniz.
Yere bas aslan.
Çık, çık lan.
Yere bas.
Odadan çıkın yoksa gece sizi öldürürüz.
Yere bas.
Çıkın gece sizi öldürürüz. Çık lan. Çık oğlum ben.
Oğlum siz hayırdır lan? Kime atar yapıyorsunuz?
Eee öyle de.
He.
İşimiz var
Yuşa çabuk tuvaletten su al, suratlarına fırlat.
sekiz, on, on bir.
Sikim kadar
boyu.
Boyu.
Türlü türlü huyu. Orospu çocuğu. Oğlum bunlar seviyor. Holiganlık yapmayın lan.
Yuşa geç yerine.
Evet.
Ben söyleyebilir miyim ya?
Söyle. Özür dilerim.
Yuşa yeni polis.
Yuşa yeni polis.
Ee, geç yerine.
Beyler Zeyno katil Teddy'yi öldürdü gözümün önünde.
Evet katil.
Piyanist bana bırak.
Denk geliş.
Denk geliş.
Aa, denk gelişmiş.
Aa. Gürkan, Gürkan, Gürkan geç. Şu karşı duvar kale. Bu da top, tamam mı?
Tamam.
Geç.
Geç.
Gol. Gol mü attın?
Ya ama öyle atılır mı?
Temiz. Selamun aleyküm.
Oğlum top gitti amına koyayım.
Topumuz gitti.
Komutanım topumuz mutfağa gitti ya.
Camınız niye açık ya sizin?
Hiçbir fikrim yok.
Oğlum versene.
Top yok oğlum burada.
Yerdeki balta.
Balta balta. O
Oğlum gerizekalı mısın?
Tutan, tutan ölür oynuyoruz.
Tutan ölür.
Öldü. Tağda kan var.
Dön bakayım arkana.
Sağda kan var.
Sağda kan var.
Lan yüzünde yüzünde görmedin mi?
Lan yüzünde yüzünde.
Oğlum
Yalan söylemeyin ama.
Lan dön bir arkanı dön. Lan var, kan var yüzünde.
Aa var var var.
İletişim kurmuyor bizle. Kanka bak kafayı yiyeceğim ya.
Abi Whisper'dan çıkar, Whisper'dan. Şey al.
Ya hayır.
Zeyno aynı odada beni bul.
Gogo'ya
Kaan abi bana güveniyor musun?
Teddy ilk geldi buraya. Teddy ilk geldi.
Teddy pencereden girdi.
Teddy siktir git gel benimle.
Gogo, Gogo'ya sorabilirsin.
Teddy benimle gel.
Gogo'ya sorabilirsin.
Teddy benimle gel. Teddy benimle gel.
Siktir git Teddy.
Gel.
Siktir git Teddy.
Kanka.
Gel.
Kim?
Komiserim.
Bu kapıdaki kim ya?
Hayır.
Ya çık oğlum, taklit yapma ya.
Hayır.
Hanginiz Cibo ya?
Abi niye ya?
Teddy ilesiniz.
He tamam çık çık Cibo. Burası dolu.
Zeyno.
Zeyno tutuyor şefim.
Abi.
Sen. Tamam.
O siktir özür dilerim. Havada kaldı lan, havada kaldı.
Ya onun amına koydum bak. Onu var ya vurdum ya. bak.
Oğlum havada kaldı.
Yemin ediyorum,
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, Harry Potter'ım ben.
Sihir yapıyor.
Ya.
Neredesin sen?
Ya hangi odaya koydun sen?
Oğlum havada kaldırdı.
Ya Zeyno niye koydun oraya? Sen, sen nereden geldin amına koyayım buraya? Teddy gel. Teddy gel.
Ondan sonra bana Harry Potter deyin lan.
Kaan abi.
Neyse süpürgem burada kalsın.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor?
Bana tekme atıyorlar bana.
Lan oğlum ne oldu amına koyayım sen süpürgenin içindesin.
Abi sihir yapıyor.
Ben Harry Potter oldum abi.
Oğlum bir yerlerden bir ses geliyor kanka.
Bir şey oluyor
Görünmez olup Kaan abi mi sikeyim?
Beyler şunu sikerim ben abi.
Ananı sikeyim. Ben en son biz konu benim diyordu ki ben buraya gideceğim, bak buraya geleceksin diyordu.
Oğlum bu yapan kim?
Bir şey oluyor diyordu. Oraya gitti, karardım. Sonra bir daha geri geldim.
Bir daha gittim çünkü az önce.
Ananı. Bir daha git.
Ananı sikeyim.
Hadi madem madem büyü değil bunu boz. Hadi boz. Çıkın. Çık, Berhim'in yaptığı büyüyü boz hadi.
Adamın, adamın küreğine dokun ama.
Komiserim bir ateş eder misin şunu?
Abi çok ağır onu bak. Burada kaldırım.
Hayır, efendim. Ananı sikeyim.
Şimdi farkında mısınız?
Bak şimdi bak nasıl şaşıracak.
Allah'ım. Beyler ben de konuşmaya başladım.
Bok öldürürsün.
Öldüremem işte, götüm yemez.
Efendim.
E, dedektif.
Beni nasıl kendinle aynı keşfe koyarsın? He? Hat.
Ne oluyor?
Eğiliyorum yüce ben.
Eğilin oğlum, eğilin, öldürüyor.
Eğilin eğilin.
Eğilmiyor.
Bak eğilmeye gitti.
Maskar piyano çal lan. Hadi bunu
Maskar.
Sen kalk ayağa.
Pardon pardon.
Oğlum sen eşek misin?
Pardon ayağım burkuldu.
Se- senin gibi müritin amına koyayım.
Ayağım.
Git.